Daha görmedim adamı, bir an bir şeyler oldu ama.
Gas is closing.
Neyse aldık, iyiydi iyiydi.
Get to the new safe.
Sevgili arkadaşlar, Verdansk'tan herkese merhaba. Verdansk'ın geri dönmesi şerefine bir video çekmek istedim. Bakalım bizi neler bekliyor. Birinci falan olabilecek miyiz? Burası hatırlar mısınız bilmiyorum ama ben bu arada Superstore'a atlayacağım. Burası Plunder'da silah kasma noktasıydı. Ey gidi ey. Burada ne silahlar kasmıştım ki silah kasma işini de bu oyunda hiç sevmem. Aramızda kalsın. Şöyle bir silah görürsem hemen damlayacağım. Oyun kasıyor arkadaşlar ya. Oyun harbi şu an kasıyor.
Eliminate all targets in the AO.
200 FPS ama yalan yani. Bakmayın oraya.
Enemies are dropping into the area.
Kesinlikle.
Watch the skies.
Silah bulabilirsem. O kadar kapı girdik. Silah yok. Arkadaşım geleceğim ama bir dakika sen biraz dolaş. Herkes ne güzel ne güzel silahlar bulmuş ya. Dışarıda. Sıkıştım. Arkanda da başkası var ya da sen mi oraya gittin? Ha kar. Sağımda başkası var. Ama burası çok karıştı şu an ya. Şu adam mı ya? Yok. Ayıcık. Shotgun istemiyorum. Şu ne yapıyor burada?
Enemy KIA.
O bir gitsin. Bir de sağ arkada da başkası var. Şurada biri yatıyor. Artık yatmıyor. Ya abi adam ne güzel silah bulmuş ama.
Welcome to the Gulag.
Onun kilidi de bize geldi bu arada. Olsun olsun iyi. İyi başladık iyi. Ne zamandır oyun oynamıyorum. Şu mouse'u ne zamandır tutmuyordum FPS oyunlarında.
That's the cartels are fine.
Kulaklığında şey driver'ı yok da ses driver'ı. Ya o biçim uzağım FPS'e. Ah be. Şu Verdansk güzel olursa belki geri döneriz arkadaşlar. Bakalım. Buradan alacağım şimdi keyfe bağlı. Şöyle kafadan bir 20 kill alsak. Bir de win. Muah, mükemmel. <laughs> Niye olmasın? Ah be. İyi bir silahım olsaydı sonradan bana atlayanı öldürürdüm. Bir SMG falan olsaydı elimde o iş bendeydi.
Here we go. Almost your turn, soldier. Stand by.
Karakterlere baksana ya. Oyun ne hale gelmiş. Eskiden böyle miydi? Bu arada şu animasyonları falan ben ilk kez deneyimliyorum. Ben oyunu bıraktığımda bunlar yoktu. Sağa koymalar, geri koşmalar, ileri koşmalar.
Earn redeployment or die trying.
Bunlar hiçbiri yoktu. Hah. Sanki bu adamla kapıştık biz değil mi? Markette.
Ya abi yukarıdaki adamı bir anda sandım.
Stand by for deployment.
O kadar uzaklaşmışım Verdansk'tan. Beni bu mu öldürmüştü? Karakterleri aynı da. Neyse markete gitmeyeceğim. Bir de farklı bir yere gidelim. Mesela hastane. Uçak nasıl geçti? Yok, hastane çok uzak olur. Şöyle uçağın geçtiği rotasyona yakın düşelim. Yani yine markete gidiyoruz. Hadi bakalım. Markette silah yoktu ya. Şu karşı tarafa mı gitsek? Buraya.
Gas is moving.
O da olabilir. Ama bak tepede adam var. Şurada. Ama arkadaşlar onu vuracak şu an silahım yok. Buraya bir gidelim. Gerçi orada elimde shotgun'la da olsa alırdım. O beğenmediğim shotgun var ya. Bunu alsaydım olurdu. Neyse. Yakında biri var galiba. Markette bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bakalım yetişebilecek miyiz? Ne ince gördüm adamı ama. Galiba bu o değildi. O buydu. Ha canım güle güle. TikTok'a selam. Ne getirdin bana? Ah ah iyi, iyi çıktık buradan iyi. Da oyun daha bitmedi. Buraya bir hava saldırısı geldi. Ne kadar 10K param var. Markete gidelim de olmayan loadout'umu bir çekeyim. Hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Oyuna doğrudan başladık. Oyun bedava olmuştu multisi. Orada biraz vakit geçirdim. Ucundan yakaladım ama. Çok silah falan kasamadım ya. Bir 24 level yaptım karakteri galiba. 24 veya 25. Double silah perkini aldık. Ama koyacak silahım yok. Bir kilom var. Adam var markette. Artık yok. Smurf'müş kendisi. Şimdi. Ya silahlarım yok yani. Şu an çekeceğim silahlar elimdekinden iyi bile olmayabilir. Bu kiloysa, Grau'ysa ben bunu sevdim. Bununla oynayabilirim. Bununla mı oynasak ya? Markete bir gidelim. Bakalım arkadaşın parası var mı? Bir şey çekmiş mi? Yok, çekememiş. İyi para getirdi. Hızlı bir UAV almak istiyorum.
Need recon overhead.
Sağ yukarıda biri var. Hadi bizde olmayan şöyle perkimizi alalım. Bunu da alalım. Bir UAV daha alacağım.
Loadout drop on the way.
Self'e gerek yok arkadaşlar. Sonun düşüren kahraman olamaz. Her yerde adam var. Sol yukarıda da adam var. Ben Grau ile oynayacağım. Ya da kiloyla mı oynasam? Grau biraz daha temiz geldi. Şöyle gidelim hadi. Sol yukarıda adam var. Vururuz onu belki.
Silahlarım doğru mu? Doğru. Tamam. Tepedekini vuralım. Sağda da biri var ama arkadaşlar orayı oynayamam şimdi. Ah. Vallahi güzel bir win yakışır ya bu oyuna. 6 kill şu an. Aşağıda adam. Aşağı inmiş. Çekti. Neyse o önemli değil.
Enemy marked.
İyi vuruyor. Gerçekten iyi vuruyor. Benim kilomun bu kadar iyi vuracağını düşünmüyorum. Şurada gördüm adamı. Bak burada. Şurada bir sniper gördüydüm. Ama bu headshot'tı. Bu headshot'tı abi. Ya bu headshot'tı.
Loadout drop headed your way.
Sevgili oyun. Yani çıkıp diyemezsin ki bana bu headshot değildi diye. Ya ben şimdi nasıl heves alayım da bir daha vurayım bu adamı? Ha?
Gas is closing in.
Hadi UAV açayım da.
Requesting recon flyover.
Relocating safe zone.
Sağımı solumu göreyim. Aşağıda biri var. Bu adam halen daha orada. Bu adam biraz oyuncu gibi geldi bana.
Taking fire.
Hostile UAV in the area.
Adam altımızda. Tam altımızda. Geri çıktı.
UAV is bingo fuel, returning to base.
Gidiyor adam. Ama o headshot'tı. Aa, kabul etmiyorum. Siz de etmeyin. Alttakini vuralım. Bir alt katta. Buradan gelecek. Ne var sende? Çok iyi vurdun. Ne bu? Bununla vurdu değil mi? Kiloyla vurdu. Tamam, bir silahım kilo olsun, bir silahım da bu. 2 AR ile oynayalım. Çok iyi vurdu. Ha bu benim kilom. <laughs> Ha benim kilom bu. Onu almış. Nereden tanıdım? Eklentilerinden tanıdım ya. İmkanı yok. Aynısını yapmaya. Ama bu kaçan var ya, onun silahları iyiydi. Ki geliyor. Çok da kaçmamış. Aa TikTok'cum. Senin silahların iyidir. Gel. Gel. Bakayım neyin var. Kasmışsındır sen bir şeyler. Yo.
Gas is inbound.
Hiçbir şey kasmamış. Neyse. Şu az ötede bir çatışma var. Oraya gidelim. Buydu ya daha demin benim vurduğum. Değil mi? Grau iyi iyi. Şu tepede adam var. Bize mi bakıyor? Yok. Tamam. Oraya oynayacağım. Arkadaşlar. Ya Verdansk'ın neyini sevmiyorum biliyor musunuz? Bu tür binaları olması. Mesela şurada bir zip olsa ben çıkayım abi. Ya pusucular için harika bir yer buralar. Pusucular için işte. Ama bizim için değil. Biz böyle tek merdiven saatlerce gidelim. Bu adam oraya mayın koysun. Her şeyi yapsın. Atladı bak, görüyor musun? Paraşüt sesi geldi, atladı. Ben çıkarken atladı.
Bak gidiyor. Peşindeyim. Tam geri bakıyormuş ben atlarken. Şimdi de içeri mi girdi? Bana mı bakıyordu ya? Bir dakika. Arkadaşlar heyecan yaptım. Bu oyunu kazanmam gerekiyor. Vallahi ister 10 kille ister 9 kille ama bu oyun benim olmalı. Silahlarıma da hiç güvenmiyorum. Özellikle buna. Çünkü ben yaptım ya. Keşke yerden güzel bir SMG falan düşse. 57 metre solda. Atladı.
Hostile located.
Canım geliyorum. İyi takip ettik yalnız. Uzun zamandır oynamıyorum. İyiydi yani. Bu kesin yayıncı falan. İyi kaçıyor. İyi kaçıyor. Ben de iyi vuramıyorum yani. Sumo iyi düşündü. Canım güle güle. Eski ben olsaydı hemen vururdum seni de. İşte. Bir tık yaşlandık mı ne? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Onun silahlarına bakacağım bu arada.
Precision airstrike ready for task.
Bu çekilmiş mi? Yok, o da yerden almış. Ya da hiç iyi bir silahı yok bu adam. Şuraya bakacağım şimdi. Bu bize ne getirdi? Bunu bir alayım. Bunun kilosu çok iyi gibi. Bir de sniper. Ha? Sevmedim sniper'ını. Nerede benim ground? Heh. Ground çok iyi. Bence gerçekten. Hatta bir önceki oyunda şeydi arkadaşlar. Böyle yerden çıkan silahlar anormal şekilde iyi oluyordu ya. Mesela aynı perkleri, aynı loadout'u, aynı eklentileri taksanız sizin yaptığınız o kadar iyi olmuyordu. Buralarda birileri var. Biliyorum. Kafama da bir yerden tek yiyebilirim. O yüzden bir şey almak istiyorum. Adam 23 metrede. Karşıda büyük ihtimalle. Bu bana atıyor. Aynen bana atıyor da. Şimdi seninle ilgilenmeyeceğim. Burada biri var. Tam altımda adam. Karşıdan birileri gelebilir diye bir bakıyorum. Şunu bir vuralım mı? Bu merdivende. Hayır hayır ya. İşte bu oyunu niye sevmiyorum? Biraz da bu yüzden sevmiyorum. Üstten vuralım onu. Ya bu map'i sevmiyorum ya. Buradan gitmiş.
Taking fire!
Bence senin ölmen gerekiyordu. Uçamadım. İstediğim gibi uçamadım. Nerede bu? Tamam, güle güle. İyi denedi ama o. Bir koştu filan. Şunu alacağım. Bakayım bunun silahı var mıymış?
You're losing ground.
Son 27 kişi. Alır mıyız? Ya neden olmasın? Önce biz bir kendimize inanalım ya. Bunun silahı neydi? Yok, bunu sevmedim. O da yerden almış bu arada. Şu tepede biri vardı. Orada oynuyordu yani. Ha, gördüm adamı.
Enemy marked.
Da bizim kaçan neredeydi diyecektim. O da buradaymış.
Hostile eliminated.
Canım güle güle. Biraz hamlanmışım ya. Bunu hissettim. Ya şu kill'den fark ettim onu yani.
Enemy UAV overhead.
Tamam, UAV bu açtı. Bu açtı. Buradan çıkarken vuralım onu. Adamın kilosu hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Benim gram daha iyi. Şunu bir alayım. Bakalım bu nasıl. Bu ne? Biri var. Maskem var mı? Maskeni alayım. Bu ne abi? Yok, ben yine gramdan şaşmayacağım. Bir de bunu alalım. Hadi UAV aç.
Need recon overhead.
Oh! Bir tık heyecan yaptım arkadaşlar. Normal, normal. Sağda biri gözüküyor. Ona doğru oynayacağım. Tepeye de çıkabilirdim. Şu an elimdeki silahı da hiç bilmiyorum. Yani performansı nedir, ne değildir, iyi mi, kötü mü? Bu adam da kesin tepeye çıkacak. Tepede biri var. Şuradan tepeye çıkabilirsek biz iyi olur. Ki buralarda bunun için yapmışlar. Ghost kesin vardır. Benim de çok iyi param var ya. Market yapalım mı? Bir de self alalım. Şu kenardan gelen adam arkadaşlar bence kesinlikle sağdan yukarı çıkacak. Bir dakika. Abi çok yavaş, çok yavaş. Bir UAV alayım. Açayım.
Requesting recon flyover.
Çantalarımız da artık yok ya. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Aynı alt katta biri var. Onu bir vuralım. Oradan yolumuza devam ederiz. Gördüm adamı. O da beni gördü galiba. Aynen.
Got contact.
Ya düz devam edeceğini bilseydim. O armor doldurmuştur kesin.
Yalnız iyi oynadı. Ve ben onu kaçırdım. Daha görmedim adamı, bir an bir şeyler oldu ama. Neyse aldık, iyiydi iyiydi. İyiydi, uzun zamandır oynamıyorum. Bu normal. <laughs> Bakayım silahına. Bu mu daha iyi acaba? Yok, bununla oynayacağım. Tamam, şu UAV'yi daha açayım.
Need recon overhead.
Hah, önümüzde biri var. Onu vuralım. Altta adam. Sol tepede de biri var. Bana mı bakıyor? Evet, bana bakıyor. Üçkağıtçı. Yaklaşıyor bize bu. Bir dakika. Sen beni vurmazsan ben bunu vuracağım. Abi bu silah iyi mi kötü mü anlayamadım. Bir tepedekini önemsemiyorum. Adam kapıyı kapattı. Bakıyor musun? Evet, bakıyorsun. Aa, sniper ama bence vuramaz bizi ya. Bir tepedekini vuralım. Yani buraya girdi biri. Bu elimdeki hiç iyi değil bu arada. Hem de hiç iyi değil. Binada.
Hostile located.
Ah, al işte. Klasik Verdansk oyuncusu ya. Mayın falan koymuş aşağıya. O armoru alırdım da. Dur önce adamı vuralım. Can ben vurdum onu, zahmet etme. Seni de vurmaya geliyorum.
Found a sniper.
Abi yok yok. Bu grağın hiçbir eklentisi yok. Biraz açıktan alacağım. Vay, iyi gidiyoruz ya. Şu tepedeki biraz tehlike yaratıyor.
Throwing smoke.
O kadar. Marketten hemen UAV çekeceğim. Armorum da çok yok. 3 tane. Armor'un yerini unuttum. Nereden bakıyordum diye bir sağa bir sola her yere baktım. Abi eskiden çok hızlı çekerdik buradan ya.
Requesting recon flyover. Throwing Semtex.
Güzel güzel.
Hostile eliminated.
Canım güle güle. Ki bunun da silahı yokmuş. Ki birçok kişinin artık silahı yoktur diye düşünüyorum. Bu adam aşağıda.
Enemy marked.
Geliyorum. Tepeden oynayacağım. Arkadaşlar reflekslerimi biraz kaybetmişim. Öyle ağırdan alalım. Buraya giriş vardı değil mi? En sağda adam. Bunun arka kapısı var mıydı?
Drop inbound.
Ya adam dışarıda da olabilir ya. Ya da kapının arkasında. Aynen. <laughs> Şimdi diyecek bu kesin hile. Nereden geldi? Beni nereden fark etti?
EVR ready for launch.
Ah arkadaşlar. Ne form geçici klas kalıcı diyeceğim. Ondan sonra o filan yapacaksınız. Ne diyor, kendini abartıyor. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Şu an oldukça kötüyüm. Biraz da heyecan yaptım. Heyecan kontrolü sıfıra yakın. Şu an. Yakında adam var ama. Ah, buraları hatırlıyorum ya. Ulan ne maçlar çıkartıyorduk burada. Kesin Ghost vardır. Ghost Perk'i açıldığı gibi ilk Ghost Perk'ini seçiyorlar ya. 60 metre gösteriyor muymuş bu?
You're almost done here.
Adam ileride. Şu binada ya. Nereye düştüm? 28. Arkaya geçmiş olabilir. Çatıda da olabilir. Buranın çatısına da çıkılıyordu. 25 metre. 8 kişi kalmış. Şuraya çıkılmıyor mu? 48 bu diğer binada. Gördüm. Hangi silah var elimde? İçeride mi dışarıdan mı geliyor? Abi hadi ama. Sen oraya nereden çıktın? Hiç oradan beklemiyordum adamı. Tebrik ederim. Oraya nasıl çıktı hemen? Önümde biri daha olacak. Burada var ya biri. Ben fight döndüğünü duydum. Sağda benzinlikte kesin var ya. Sola mı oynasam? Ben sağa oynuyorum arkadaşlar. Aa, solda adam duyduk ki. Şunu bir atalım.
Hostile located.
Kırdım kırdım. Ölsem bir de ya. Neyse. 5 kişi. Önüme bakacağım. Burada kesin biri var ya. Olmama şansı bence yok. Ki adam şeyde, çatıda.
Enemy marked.
Güzel. 4 kişi. Şimdi biri önde. Karşı tepede de biri var ama bunlar altlı üstü, yine burada biri olabilir. Bir bakalım hızlı. 4 kişi kalmış. Ya bak, biri karşıdan bana bakıyor. Bir dakika.
Moving.
Abi Grau'da hiçbir şey göstermiyor ya. Adamı smoklayacağım.
Moving to my mark.
Smoklayacağım.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bu smoke bence beni şaşırtmak için ya. Tepeye çıkmış olamaz. Değil mi? Bir bakalım. 3 kişi kaldı. Tepeye çıkmış.
Semtex out.
Neyse oradan çıkacak arkadaşlar. Adamı gördüm arkada tuvaletlerde.
You're losing ground.
Diğeri nerede? Bir kişi kayıp. Biri tepede.
Hostile located.
Biri burada. Biri tuvaletlerin arkasında. Biri kayıp. Biri yok. Aha biri de arkasında. Hadi ama. Vallahi bir mermilik canı kaldı. Diğeri altında.
Cancel my last.
Şurada. Aha birebir. Önde kaldı. Adam önümde. Tam önümde. Halen daha burada mı? Nerede?
Enemy movement in the AO.
Duvarların arkasında.
Get down. Got contact.
Ah be! Ah be! Tebrik ederim. Kazanabilirdim de. Hızlı oynadım arkadaşlar. Eski alışkanlıklar işte. Adam ölüm çekiyor. Ha böyle bir şey mi var? <laughs> Hey! Dur konuşayım adamla. Neyse tebrik ederim bunu. Arkadaşlar bence güzel bir oyundu. Ben bu oyunu win sanayım. Win sayarım. Ya söyleyemedim bile ama win sayarım yani. Bayağı iyi öldürdü beni. Tebrik ederim. Ah, kazanabilirdik dostlar. Neyse, eğer buraya kadar izlediyseniz bir şey demek istiyorum. FPS videolarına yönelik ikinci bir kanal açmayı düşünüyorum. Sizce ne yapayım? Orayı mı açayım? Oradan mı devam edeyim? Yoksa bu kanaldan mı gideyim? Nasıl olsun? Bunu kazanabilirdik ya. Ucu ucuna gitti. Neyse. Şimdilik böyle olsun. İlla ki bir dünya win alacağız. Bol kill alacağız. Ben neyse bu kadar.